Herkese merhabalar. Bugün Shiny Watch'tan dev özelliklere sahip akıllı saati inceliyoruz. Saatimiz bir nokta kırk üç inç genişliğine sahip süper AMOLED ekranı ve cam kalitesiyle kusursuz bir ekran deneyimi sunuyor. iki saat şarj ederek ise bir hafta kullanım ömrü sunmakta. Spor yaparken kalp atışı, kan basıncı, E K G, nabız testi gibi ölçümlerinizi de yapabilirsiniz. Ayrıca diyetteyseniz kalori takibi de gerçekleştirebilirsiniz. Aslında daha birçok özelliğe sahip. Hava durumunu öğrenebilir, adım sayar olarak kullanabilir, uyku durumunuzu izleyebilir, telefonumu bul özelliğiyle telefonunuzun konumunu öğrenebilir veya elinizi sallayarak telefonunuzla fotoğraf çekebilirsiniz. iOS ve Android destekli olan akıllı saatimizde N F C özelliği de bulunmakta. Aynı zamanda Siri ve sesli asistan özelliklerine de sahip ve iki yıl resmi distribütör garantili. Akıllı saatimizin uygulaması olan FitGlo Pro uygulamasını kurarak telefonunuzla eşleme yaptıktan sonra telefonunuza gelen tüm bildirimleri saatinizden okuyabilir ve kullanmaya başlayabilirsiniz. O zaman ne diyoruz? Shiny Watch'taki bu fırsatı kaçırmayın.